Sen özsün, hakikati dolaysız tanımak. Mooji. Arka kapak. Mooji, ustası Papaji ile tanıştığında ustası şöyle dedi: Hakikati keşfetmek istiyorsan sen yok olmalıdır. Ve kendisi de bir usta olduktan sonra şimdi Mooji şöyle söylüyor: Sen yok olduğunda geriye kalan hakikattir. Bu kitabın işlevi tek, senin de nasıl yok olacağın ve hakikatin nasıl ortaya çıkacağını sana göstermek. Hakiki varlığını arayan, bunu bilmek isteyenleri keyifle büyük keşifler yapabileceği bir yolculuğa davet ediyor Mooji. Buyurun birlikte yola çıkalım hakikate doğru. Tanrı zihni aydınlatır ve onun içerisinde parlar. Ve hiç kimse bilemez Tanrı'yı zihni aracılığıyla. Ama zihnini çevirebilirsin içine ve kaynaşabilirsin Tanrı ile. Ramana Maharshi. Ustamın ayaklarının dibinde secdeye yatmak, lütufun, bilgeliğin ve sevginin bedenlenmiş hali olanın, varlığının ışığında tüm şüphe ve yanılsamaların eridiği, böylece zihnin kendi asıl yerine yerleştiği, o hiç doğmamış farkındalık olana. Mooji. Gerçekten sevmek istiyorsan tam şu anda yüce özü sev, nihai hakikati sev. Bu sevgi özgürlüktür. Papaji. Arayış içindekiler devamlı olarak yaşayan bir ustaya ihtiyacın var der. Oysa usta yaşayan tek şeydir. Orijinal önsöz. Sen özsün, Advaita geleneğinden gelen sıcak kalpli ruhsal usta, Mooji ile huzur, gerçek ve özgürlük arayışında olanlar arasında geçen karşılıklı konuşmalardan yapılan alıntılardan oluşuyor. Bazı zamanlar nükteli, bazı zamanlarda sevecen, bazen keskin ve hep sevgi dolu olan Mooji, soru soranlar korkudan, ıstırap çekmekten, içsel karışıklıktan, ilişkilerden, ruhsal alıştırmadan ve hayatlarını nasıl huzur içinde yaşayabileceklerinden bahsederken onlara cevaplar veriyor. Sözleri özün doğasını araştırmamız ve varlığın kendisindeki bütünlük ve boşluk içinde çaba gerektirmeyen bir dinlenme hali için bizlere son derece kararlı davetiyeler sunuyor. Cevapları cesaretlendiriyor, meydan okuyor, aydınlatmakta hiçbir zaman başarısız olmuyor. Mooji tarafından derinlemesine dokunulan insanlar onun sözlerini evlerine taşımak istiyorlar. Ve böylece Sen Özsün canlı kayıtlardan alıntılanarak çok kısa bir zaman diliminde Mooji Sangha ekibi tarafından sevgiyle bir araya getirildi.
Özgün konuşmaların birçoğu daha fazla düzenlenmekten yarar sağladılar. Satsang'da Mooji ile oturmaya kıyasla basılmış bir yazı ifade olarak daha tek boyutlu oluyor ve tonlama ve beden dili yönünden eksik kalıyor. Bunlara rağmen sözlerdeki gücü ve açıklığı, ustanın ifadesindeki özgünlüğü asıl halinden uzaklaştırmadan ve sesini kaybettirmeden muhafaza etmek için biz elimizden geleni yaptık. Bazı bölümleri düzeltirken özgün hallerini gözden geçirmek gerekti. Bunu yaparken de konuşmaların geçtiği zamana ait daha fazla malzeme gün ışığına çıktı. Daha önce yayımlanmamış söyleşileri de kitaba kattık. Ve bunu yaparken amacımız kitaba daha fazla özgünlük vermek ve bu önemli satsangları ulaşılmaya elverişli kılmaktı. Sen Özsün ayrıca Mooji'nin yakın zamandaki diyalogları ve doğaçlama konuşmaları ile zenginleştirildi. Kitaba derinlik katmak ve daha derin istişare yapma fırsatını vermek adına yeni deyişlerden seçmeler eklendi. Mooji'nin fırçasıyla bezediği çizimlerde bunlara eklenince kitap bir hazineye dönüştü. Sen Özsün, kıyıcılığını esirgemeyen bir kılıç gibi zihni biçiyor ve bizi giysilerimizden sıyırarak özümüz olarak bırakıyor. Belirli kavramların yazılışlarındaki çeşitlilikler üzerine bir dipnot. Fiziksel ve deneyimlenebilen bir dünyanın ötesindeki nihai gerçeği doğrudan ima eden kavramların büyük harf ile yazıldıklarına dikkat edeceksiniz. Elimizde bu imkan olmasına rağmen yine de kitap boyunca küçük harf kullanımını tercih ettik. Metnin derin düşünmeye davet ettiği bölümlerde bu bilerek yapıldı. Aksi takdirde Mooji'nin davet ettiği içsel gözlemin yolunu takip etmek yerine zihnin kavrayış şekline daha fazla hitap edeceğini hissettik. Bu yüzden büyük harf kullanımında tutumlu olduk. Ancak Mooji'nin zamansız hakikati doğrudan betimlediği terimlerde çok sıklıkla büyük harf kullandık. Bu konudaki yaklaşımımızda herhangi bir uyumsuzluk görürseniz bu sizi sıkıntıya düşürmesin, çünkü Mooji'nin konuşmalarını dinlemek ile ve yazılı metnini okumaktan tam olarak eşit ölçüde verim alabilmek zaten mümkün değil. Çevirmenin ön sözü. Sebepleri öğrenmek isteyerek delirmenin eşiğinde yaşadım. Çaldım Allah'ın kapısını, kapı açıldı ve gördüm ki içeriden çalmaktaymışım. Sevgili gurum Mooji'nin her zaman gerçek özümüzü işaret eden sözlerini Türkçe'ye çevirmeye başlayalı 2 seneden fazla oluyor. Bu çeviri yolculuğunda kısa sürelerle çeviri ve çeviri kontrolü için katılan ve ellerinden gelen yardımı yapan arkadaşlar oldu. Buradan hepinize derinden teşekkürlerimi gönderiyorum.
Ve şimdi birkaç aydır ne harika ki 3 kişilik bir Mooji Türkçe çeviri ekibi oluşturuldu ve bütün çeviri kontrollerini beraber yapıyoruz. Umuyorum ki zaman içinde yeni katılımlar da olacak. Bu 2 sene zarfında Mooji Turkish Facebook sayfasında deyişleri ve Mooji Turkish YouTube kanalında videoları paylaşırken elimden geldiğince en doğru ve aslına yakın çeviriler yapmaya çalıştım. Mooji'nin internetteki yüzlerce video ve deyişi içinden hangilerini Türkçe'ye çevireceğim arasında seçim yaparken ana dili Türkçe olan taklitçilerimize his olarak en yakın olan takipçilerimize his olarak en yakın olanlarını ve Sufi geleneğimizin kalbimizdeki etkileriyle buluşacak olanlarını seçmeye özen gösterdim. Ne mutlu ki kalbinin aracılığıyla bakmaya başlayan herkes, kendi gerçek oluş halini keşfeden, değişik kültürlerden gelen bütün aziz, guru ve ermişlerin aynı hakikatten bahsettiklerini hissedebilir. Ama zihin aracılığıyla bakıldığında hepsi farklı şeylerden bahsediyor ve farklı yöntemleri öğretiyor gibi gözükür. Ama tek gerçek fark dinleyen takipçi ve müritlerin kalp ve zihinlerindeki açıklıktadır. Bazı zamanlarda yerine göre takipçilerin daha fazla duaya ihtiyaçları vardı. Bazı zamanlarda daha çok sadece teslimiyete. Bazı zamanlarda da belki daha fazla gündelik hayat içinde pratik yapmaya. Ve çoğu zaman ustalarımız sözlerini şiir ve öyküler ile saklamak zorunda kaldılar. Şimdi artık hepimiz birebir fark edişe daha önce hiç olmadığımız kadar yakınız. İnsanlığın kolektif bilincindeki açılma ve farkındalık anlamındaki büyümenin ifadelerinden biri olan internet sayesinde bugün hakikat sohbetlerini anında izleme şansımız var. Artık dünyanın çoğu yerinde hakikatten konuşanlar idam edilmiyor veya ateşe atılmıyor. Bu yüzden de kendi öz gerçeğini keşfedenler daha açık ve özgürce konuşabiliyorlar. Ve bu da benim görüşüme göre tek hedefi kendi saf varlığımızı fark etmemiz olan, işaret edişi hem çok doğrudan hem de çok sevgi dolu Mooji gibi bir ustayı yarattı. Bu kitap aracılığıyla akan sözcükleri okurken kavrayışın daha net olabilmesi için Mooji Türkçe ekibi olarak Mooji'nin İngilizce'de çok sık kullandığı kelimelerin bazılarını burada açıklamamızın çok iyi olacağını kuvvetle hissettik. Çünkü bu kelimelerin günümüzdeki Türkçe'de tam karşılıkları mevcut değil. Bu yüzden de onların yerlerine farklı kelimeler kullanarak çevirdik. İngilizce'deki space kelimesi uzay, kainatın kendisini ifade edebileceği gibi aslında tam olarak kainattaki bütün nesnelerin içinde var olduğu bitimsiz boşluk demek.
Bir balonun, bir odanın veya mesela ruhsal bir önyargı aşıldığında içimizde ortaya çıkan alan ya da boşluğu da space diye adlandırabiliyoruz. Kitapta space yerine daha çok boşluk, yerine göre de alan, saha, mekan kelimelerini kullandık. Kitapta space kelimesinin boşluk olarak en çok kullanıldığı bölümler bu şekil, değişen ben ve boşluk gibi ol. Grace kelimesini kitapta ya rahmet ya da lütuf olarak kullandık. Grace aslında hayıra da çok yakın bir kelime. Aslında olan her şey hayırlıdır. Ancak bunu hayır olarak görebiliriz de görmeyebiliriz de. Grace aslında her an yanı başımızdadır. Ama onu ancak yaşadıklarımıza şükran duyduğumuzda görebilir ve hissedebiliriz. Bu ifade ile Grace bunu almaya kendini açmış olanlara hayatın bize sunduğu hediyedir. Subtle kelimesi için mahir, en üstü kapalı, incelikli, zımni veya göze çarpmayan, kitapta en çok geçtiği bölüm Tanrı olduğunu söyleyebilir misin? Manifestation, Mooji'nin çoğunlukla kullandığı şekliyle kendisi her türlü şekil ve görüntüden azade olan saf varoluş halinin bu görünen ve algılanan evren olarak tecelli etmesi demektir. Bazen de herhangi bir şeyin kendini göstermesi olarak da kullanılıyor. Manifestation kelimesi için meydana gelme, zuhur etme, tecelli etme, ola gelme, ortaya çıkma, hayat gösterisi kelimelerini kullandık. <clears throat> Phenomenon için beş duyu ile algılanan, fenomen, görünen, görüngü. Consciousness, bilinç, oluş, farkındalık. Be still, dingin ol, sabit kal, olduğun gibi kal, sessiz ol. Beingness, varlık veya oluş. Çeviri kontrolünü beraber yaptığımız ve onlar olmadan çevirinin tamamıyla eksik kalacağı Mooji Türkçe Çeviri ekibinden Veli Metinoğlu ve Duygu Ergünler arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kitapta okuduklarınızdan zihniniz yeni düşünceler üretmeye çalışsa da bunu boş verin. Bırakın bu yazılanlar sadece kalbinizdeki hep orada olan gerçeği işaret etsin. Orası ile buluşsun. Kalpten, gönülden çok çok sevgiler, Ahmet Çınar. Bu kitap zihninizi hoş kılmak için değil, onu tahttan indirmek ve kalbinizi özgür bırakmak için var. İkinci diken. Hindistan'da bir deyiş vardır. Eğer ayağına bir diken batarsa ikinci bir diken kullanıp da önceki dikeni çıkarabilirsin ve sonra iki dikeni de atarsın gider.
Sen özsün çok etkili bir ikincil dikendir. Amacı keyif ve neşe dolu bir dans olabilecek her ne varsa onu engellemek veya acı vermek için toplanmış şartlanma ve alışkanlıkların dikenlerini çıkartmaktır. Bu kitaptaki karşılıklı konuşmaların bir araya toplanmasındaki amaç, kim ve ne olduğumuza dair değişmeyen saf farkındalık olduğumuz gerçeğine ve onun içinde kendini ortaya koyan dünya oyununa işaret etmektedir. Mooji'nin görüşleri bize kendimizi kişisel bir beden, kimlikten ibaret sanmamızın kaynağı olan fikirleri etkisizleştirme imkanı sunuyor. Ustanın rehberi eşliğinde dile getirdiklerinden kopyala yapıştır yapmamak için bu sayfalardan derlediğiniz kelimeler işlevlerini tamamladıklarında varlığınızı terk edebilirler. Onların niyetleri bir demet kutsal kavram haline gelmek değil, Mooji'nin bize işaret ettiklerini özümsetmektir. Böylece ben olan biter ve kendimizi her zaman olduğumuz yerde buluruz. Bu sayfaları ister sistematik, ister andaki ruh halinize göre okuyunuz. Tek tek veya bütün sayfadakiler size konuşuyor olabilir. Çünkü hakikat hiçbir yöntem gerektirmez, kategorize edilemez ve kronolojik sırası yoktur. Kitabın herhangi bir yerini açıp kelimelerle buluştuğunuzda o kelimeler de sizinle buluşacaktır. Her yeni bir an özü keşfetme ateşine adım atmanın anı olabilir. Bu ateş sizi değil, olmadığınız sizi yakacaktır. Rahmet tarafından dokunulduğunuzda ve bunu şüphe ile karşılamadığınızda ona teslim olun çünkü rahmet burada, bu kitabı elinizde tutuyorken bile işlevini yapıyor. Gizemi çözmeye ya da anlamaya çalışmayın. Bunun yerine gizemin içinde eriyip gitmeye istekli olun. Bu kitaptaki sözlerin aracılığıyla kişisel farkındalık ve öz araştırmanın aynasıyla gerçekte kim olduğunuz size tanıtıldı. Dünyayı değiştirmek senin vazifen değil. Senin görevin kendini değiştirmek de değil. Senin fırsatın gerçek doğana uyanmak. Mooji ile ilk karşılaşmam. Mooji ile ilk defa Şubat 1999'da Londra'da Brixton pazarında tanıştım. O zamanlar o pazarda tütsü satıyordu. Ben de Fransız konsolosluğunda çalışıyordum. Tanışmamızdan kısa bir süre sonra çay içmek için onun küçük dairesinde buluştuk ve ilk sohbetimizi yaptık. Bütün gece süren ne sohbetti ama. Zaman yok oluvermişti. Hayrete düşmüştüm. Konuşma derinleştikçe duyduklarıma ve karşımda durana inanamıyordum. Dostça ve alçak gönüllü görünüşünün altında Sokrates'e veya bir Hintli eski zaman bilgesine benzeyen birini keşfedivermiştim.
İçimde yıllardır yanıp tutuşan bütün soruları hevesle ifade ettikçe derin bilgelik dudaklarından dökülüyordu. Ve nihayet sorularımın capcanlı, dolaysız ve şaşırtıcı cevaplarını buluyordum. Bunlar yalnızca entelektüel yanıtlar değildi ama dahası dolaysız ve yetkin bir ağızdan, tümüyle anlayış aleminin ötesinde olan bir şeyleri işaret ediyordu. Yıllardır felsefi ve ruhsal kitaplar okuyordum. Fakat şimdi gerçeğin, yaşayan, bedenlenmiş haliyle yüz yüzeydim. Bütün okuduklarım işte karşımdaydı. Mooji hemencecik benim için kendi derin doğamı netleştirdi. Hiçbir şeyin üzerine bir şey katamayacağı veya ondan azaltamayacağı bu farkındalık, bu boşluk. O zamandan beri ona gelenlerin zihinlerini mükemmel bir uyumla yanıtlayan, yaşayan deneyimin kesintisiz kaynağından usulca yayılan bilgeliğine, eylem halinde çok defalar tanıklık etme fırsatım oldu. Bilgeliği sevgiden yayılıyor ve sevgiyi hissettiriyor. Muazzam, hakiki ve saf olan sevgiyi. Bir an için burada söylediğim hiçbir şeyi düzeltme. Dövmeler yapma hiçbir ifadeden. Sadece açık ol, sessiz ol ve anda kal. Ve böylece rahmetin yayılışı hissedilecek ve fark edilecek. Hem içinde hem dışında. Kendi kendine hizmet ediyor olan sevgi ve ahenk olarak. Öz araştırması getirecek zihni tekrardan sıfır noktasına. Benin en yalın huzuruna. Ve bu bene tanık oluş ortaya çıkar saflıkta. Özü tanımak. Mooji, öz araştırmayı açıklayabilir misin? Tam olarak nasıl başlayabilirim? Şu şekilde başla. Benim, ben varım. Bu en doğal fark ediş ve en doğal bilgidir. Varoluşun hissi senin içinde kendiliğinden ben varım olarak hissedilir. Bunu sana kimse öğretmedi. Onu başka düşüncelerle bağdaştırmadan bu basit sezginin farkında ol. Basitçe herhangi bir amaca tutunmaksızın bu anda mevcut olmanın nasıl bir şey olduğunu hisset. Özel bir şey yapıyormuşsun hissi veren herhangi bir düşünceye dokunma. İçinde sessiz kal. Eğer birdenbire bir düşünce dalgası gelirse paniğe kapılma. Onları kontrol etmeye ya da bastırmaya gerek yok. İlgini vermeden sadece oynamalarına izin ver. Tarafsızca gözlemle onları. Her türlü amaçta azade ol. Sessiz kal. Bir tren istasyonundaki bir peronda durduğunu hayal et. Trenler birer birer geliyor, duruyor, kapılar açılıyor, kapılar kapanıyor, devam ediyorlar.
Bilmene gerek yok. Aynen bu şekilde. Bağlantıya geçmeden bilincin ekranında beliren düşünce hareketliliğini gözlemle sadece. Bağlantıya geçme. Düşünceler ve hisler niyet ya da zorlanma olmadan kendi kendilerine hareket ediyorlar halde görünecekler. Yansız kal. Farkındalığın kendisi olarak farkındalıkla kal. Nefesinin istek ya da zorlama olmadan çabasız devinimini hisset. Duyuların işleyişini, içerinin ve dışarısının hissini gözlemle. Aslında her hareket kendiliğinden oluyor, plansız ve zorlanmaksızın. Düşünce, his, hareket veya duyu olarak ne belirirse belirsin sessizce gözlemlenir. Sadece bu sefer daha az ilgi vardır, çekimleri daha azdır. Bunların hepsi belirir, senin özün belirmez. Bunların hepsi usulca gözlemlenir. Özü hissediş ve ben hissi bile farkındalığın içinde belirir. Gerekli olmayandan daha fazla çaba gösterme, sen buradasın. Hem bir şey yapıyor hem de yapmıyor olan, eylemi yönetir olmayan ama eylem tarafından da yönetilmiyor olan, çaba göstermeden farkındalığa sahip ama eşsiz olan. İşte bu senin gerçek özün. Arkada ya da önde, üstte ya da altta değil. Çünkü o beş duyuyla algılanabilir değil. O mekansız, hiç doğmamış, sınırı olmayan farkındalık, öz. Şimdi gözlemleyeni gözlemle. Ben kimim? Bunu içinde incele ama uyanık bir dikkat ile sessiz kal. Hiçbir yanıt ya da ipucu toplama. Bir cevap, yalnızca bir görüş, bir fikir veya başka bir kavram olabilir. Kendini hiçbir kavram ile bağlama. Dikkatini nesnelerden incelenen konuya çevir. Gören nedir ve nerede? Sessiz ve yansız kal. Şimdi odaklanma gücünde bir artış olmalı. Şimdi yeniden ben hissini izle. Ben nedir? Nereden yükseliyor? İzle. Bulduğun nedir? O bulunamaz, o mevcut değil. Nesnel olarak bulunamaz. Ama yine de ben hissi veya sezgisi var kalmaya devam eder. Bu benin beş duyumuz ile bulunamayışıdır. Bu onun nesnel olmayan varlığını kanıtlar. Ben veya ben varımın boşluk olarak ve boşluğun içinde yükselen şekilsiz bir sezgi olduğu bulunur. Dikkat vermeden yapılan bir incelemede ben bedenden ve şartlanmış zihinden oluşan bir kimlik gibi görünür.
Bir nesne olarak arandığında sadece bir düşünce olarak görünür. Benin yapısı bir düşüncedir. Şekilsizdir. Kişisel varoluşun içgüdüsel hissi olarak boşluktan yükselir. Şimdi benin şekilsiz varoluşu bulunduğuna göre onu kim fark ediyor? O bir şekle sahip mi? Bu şekilde araştır. Teşekkür ederim Mooji. Bir şey değil, her zaman. Mooji, araştırma üzerinde bir türlü yoğunlaşamıyorum. Dikkati çok kolay kaybediyorum. Evet, kendi özüne doğru araştırma yapmaktansa Ay'a kadar yürümeyi tercih ederdin herhalde. Sorunum şu ki, senin sorunun bir sorun değil. Biz sorunlarımızı severiz ve onlarsız olmaya dayanamayız. Onlar bizim gayrimeşru çocuklarımızdır. Devamlı ilgi isterler ve biz de hemen karşılarız bu isteklerini. Herhalde onlarsız çok sıkılırdık. Sorunların olmadan sen kimsin? Zihin bütün bu yaygarayı üretiyor. Sen ne zihinsin ne de onun faaliyetleri. Zihni nasıl durdururum? Zihni durdurma. Sadece olmasına izin ver. Ona itibar etme ve öz olarak kal. Bana izin vermez. Şunu dinle. Bir adam bir süredir araba kullanma dersleri alıyormuş ve artık ana yola çıkabiliyormuş. Bir sabah eğitmeni de yanında ana yolda arabayı kullanırken yağmur yağmaya başlamış. Eğitmen adama ön camın sileceklerini çalıştırmasını tavsiye etmiş. Ama silecekler çalışmaya başlar başlamaz şoförün bütün dikkati onları takip etmeye gitmiş. Ve araba şimdi yolun bir tarafından öbür tarafına savrulup duruyormuş. Diğer şoförler onu sarhoş zannederek kornalarını çalmaya başlamışlar. Öğrenci, silecekleri kapatsak olmaz mı, dikkatimi dağıtıyorlar diye sormuş. Sen gözlerini sadece yolda tut ve silecekler seni rahatsız etmeyecek diye tavsiye etmiş eğitmen. Düşünüyorum da en azından yavaş şeride geçsem iyi olacak diye yanıtlamış şoför. Hayır demiş eğitmen kesin bir şekilde. Sadece yola odaklan. Yapamam demiş adam çaresizce. Gözlerim istemsizce onların hareketine takılıyor. Onları kapatsak olmaz mı? Hayır, onlar çalışırken sürmeyi öğrenmelisin diye belirtmiş eğitmen. Sadece yola odaklan. Ama bu çok tehlikeli. Arabayı düz tutamıyorum demiş adam. Hayır, sadece yola odaklan. Silecekleri aldırma.
Ama bu çok tehlikeli, kaza yapacağım diye haykırmış adam. Diğer şoförler artık bağırıyor ve adama küfür yağdırıyorlarmış. Yoldan çık seni sarhoş. Yağmur da iyice şiddetini arttırmış ve eğitmen silecekleri son hıza getirmiş. Sadece yola odaklan, rahatla. Şoför çok endişeli olsa da eğitmenin sakin olan sesine güvenmiş. Gitgide şoför son hızda çalışan sileceklere rağmen dikkatini yolda tutmayı başardıkça araba düzgün gitmeye başlamış. Şoför rahatlamış. Artık hareket eden sileceklerden kaynaklanan dikkat dağılması yokmuş. Burada senin için de aynısı geçerli. Yola odaklan demek, düşüncelerine, etrafında olup bitenlere ya da belirli sorunlarına odaklanmak yerine tarafsız bir gözlemci olarak odaklanmış kal demektir. Gözlemci olmayı sürdür. Zihnin akışını takip etme. Sen bu zihin akışı değilsin. Dikkatini farkındalığın içinde tut. Ne kadar da güzel bir örnek. Şoför bu tekniği benimseyerek, mantralar söyleyerek veya yoga ve meditasyon yaparak odaklanmayı öğrenmedi. O sadece öğretmenin tavsiyesine uydu. Onu uyguladı ve odaklanma oluverdi. Güven, çaba ve heves, başlangıçta bunların hepsi dikkatin özün içine karışıp kalması için gereklidir. Sen de şimdi aynısını yaparak devam et. Hangi yöne gidersen git, pusulanın ibresi her zaman kuzeyi gösterir. Sende de böyle olmalı. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git. İzin ver, zihnin kalbinin içinde kalsın.